Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Pragmatic'in hızlı rulet masasındayız.
And no more bets. Good luck.
bin lira bir bakiyemiz var. Katlamaya geldik. Hızlı rulet masasında hızlı hızlı katlamaya geldik. Sıfır attı arkadaş. Güzel. Arkadaşlar ben sıfırdan sonra üçlü rakamların komşularına ve tier bölgesine
The winning number is zero, part of zero. Give my compliments to all the winners, and betting time is open. Ladies and gentlemen, it's time for a dealer change.
inanılmaz ilgi duyuyorum.
I wish you the best of luck with my colleague.
üç, on üç, yirmi üç, otuz üç bastım, katladım.
Thank you.
Tier'e yetişemedim. Tamam, sıkıntı yok. iki yüz seksen liralık bir bahis yaptık.
Hello, hello, ladies and gentlemen, and here again, the best of luck.
Hakikaten de hızlıymış burada rulet. Geldin otuz üçe doğru oğlum. otuz da olur. yirmi liramız var. Müthiş bir başlangıç.
And the winning number is thirteen red is high and even number, but
Bravo. Şimdi otuz gene sonu sıfırlı abi. Ben tekrarlıyorum.
all the winners.
Ve T R alıyorum.
Bets are now open, ladies and gentlemen, the best of luck.
Şöyle bir on liralık ufaktan. Hatta biraz daha alalım şöyle. beş, on bir, yirmi dört, otuz.
No more bets, thank you.
No more bet. Thank you. Teşekkürler. on sekiz yokuz. Tamam. Sıkıntı yok. Karımızla oynadık zaten.
And the winning number is eighteen red is low and even number, part of the one thousand zero section.
bir, on bir, yirmi bir,
Congratulations to all the winners.
otuz bir.
Bets are now open, ladies and gentlemen, thank you.
Bastım. Katladım. Bölge almadım.
No more bets, the best of luck.
birin iki yanı on dört. Oh, yirmi liramız da varmış.
And the winning number is fourteen red, low and even number, part of the online section.
Temiz, güzel. yedi, on yedi, yirmi yedi, yirmi dört.
Congratulations to all the winners. The bets are now open, ladies and gentlemen, the best of luck.
Bastım, katladım. Gene bölge almayacağım. Güzel, on dörtte yirmi liramızın olması çok iyi denk geldi.
No more bets, thank you.
altı attın. Olur. Orada da yirmimiz var. Tertemiz abi. Mükemmel.
And the winning number is six black, low and even number, part of the orphan section.
Kasamız bin dokuz yüz yirmi lira oldu bile. on dokuz, dokuz, yirmi dokuz.
Congratulations to all the winners.
Aha buradan da on.
Bets are now open, ladies and gentlemen, the best of luck.
Bastım, katladım. Ve Voices bölgesi aldım. İki kere tıklattık, yeter.
No more bets, thank you.
üç yüz yetmiş liralık bahisimiz var. on üç yokuz. Tamam, sıkıntı yok.
And the winning number is thirteen black is low and odd number, part of the T R section.
altı, otuz altı, on altı, yirmi altı.
Congratulations to all the winners.
Bastım, katladım.
Bets are now open, ladies and gentlemen, the best of luck.
Katladım. Bölge, bölge almayacağım.
No more bets, thank you.
yirmi dört olur. yirmi liramız var.
And the winning number is twenty-four black is high and even number part of the tier section.
on yedi, yirmi yedi, yedi, beş.
Congratulations to all the winners.
Bastım, katladım.
The bets are now open, ladies and gentlemen. The best of luck. No more bets, thank you.
No more bets, thank you. altı on yedi abi. on yedi ay iki. on lira var. Ulan on yediye gir be. Güzel güzel güzel.
And the winning number is two black, low and even number part of the Voisin zero section.
on beş,
Congratulations to all the winners.
beş, otuz beş ve yirmi beş.
The bets are now open, ladies and gentlemen. The best of luck.
Bastım, katladım, katladım. Ve uyusun saldım.
No more bets, thank you.
Attın dördü. dört ya da sıfır. dört ya da sıfır oğlum. Yürüdün, yürüdün, yürüdün. Kaç o? yirmi dokuz mu? yirmi sekiz olur. O da olur.
And the winning number is twenty-eight black, it's high and even number part of the Voisin zero section.
Bölgede. Güzel. bir, otuz bir, on bir, yirmi bir.
Congratulations to all the winners.
Bastım, katladım.
The bets are now open, ladies and gentlemen.
Ve tier aldım biraz.
No more bets, thank you.
No more bets. Thank you. Kaç o? yirmi yedi. Olur. Bölgede. Gayet temiz.
And the winning number is twenty-seven red, it's high and odd number part of the tier section.
iki bin üç yüz altmış lira kasamız oldu. sıfır, on,
Congratulations to all the winners. The bets are now open, ladies and gentlemen.
sıfır, on, otuz, yirmi. Bastım, katladım. Ve hop, bahis türüne izin verilmiyor dedi. Tamam.
No more bets, thank you.
Ha, senin olsun. Çak otuzu buradan. yedi, yokuz.
And the winning number is seven red, low and odd number part of the Voisin zero section.
yedi, sıfır, otuz, on, yirmi.
Congratulations to all the winners. The bets are now open, ladies and gentlemen.
Bastım, katladım. Bu evet, sıfırla niye bu isim oynatmıyor acaba? Orfelion saldırıyorsun. Lan geride alamadık.
No more bets, thank you.
yirmi yedi yokuz. Gene sayıyı tekrar et. yedilerden gidiyor.
And the winning number is twenty-seven red, is high and odd number part of the tier section. Congratulations to all the winners. The bets are now open, ladies and gentlemen. The best of luck.
üç, on üç, yirmi üç, otuz üçü alamadık.
No more bets, thank you.
iki yokuz. Allah Allah.
And the winning number is two black, low, and even number part of the box from the zero section.
Saçma atıyorsun. otuz beş, beş,
Congratulations to all winners.
yirmi beş, on beş.
Bets are now open.
Bastım, katladım. Ve Voices bölgesi aldım. At abi, sıfır at.
Now our bets, the best of luck.
sıfır yirmi altı. Yan yana zaten. sıfır sıfır işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. bin seksen lira.
And the lucky number is zero from zero event in box of zero section.
Tertemiz. İstedik. O sayıyı istedik.
Congratulations to all winners.
üç, on üç, yirmi üç, otuz üç.
Bets are now open, ladies and gentlemen.
Bastık, katladık. Tier aldık. iki bin dur noktamdır arkadaşlar. Buradan da gelirse tabii alırız gideriz yani.
Now our bets, thank you.
Sıfır kısmına mı geldin? ikide yokuz, tamam. iki bin lira dur noktamız. Arkadaşlar benden bu akşam bu kadar.
And the winning number is two black, low, and even number part of the
bin liralık kasamızı ikiye katladık. Gayet güzel. Pragmatik'in hızlı rulet masasında oynadık. üç komşulu taktiğimizde oynadık. Açıklama kısmında oynadığım siteler mevcut arkadaşlar. Girip orada oynayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videolara like atmayı unutmayalım. Telegram kanalımız da açıldı. Linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Sürpriz çekilişlerimiz oluyor. Sizleri oraya da bekliyorum. Kaçırmayın çekilişleri. Kaçıranlar üzülüyor, bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.